Arkadaşlar bugün Yoda'yla oynuyoruz. Yoda'nın adı bu arada Karpuz. Karpuz'la oynayacağız. Karpuz bugün çok tatlı. İlk gününü yaşayacak YouTube'da. Ben de ilk videomu çekiyorum YouTube'da ve Lila da var yanında. Tanıtımı da çektik bu arada.
Şimdi
Çok güneş geliyor.
ondan bir şey olmaz. Bekle, ben perdeyi kapatayım.
Perdeyi kapatalım. Güneş gitti. Her şey gitti.
Ben şuradan ışığı açayım. Ama hiç ışık gelmiyor ki. Bekle ya. Ben şunu açayım.
Bu da açıldı. Şunu da. Icardi. Icardi çekti. Icardi. Icardi.
Oğlum vurma artık. Burada o topu kantinden aldım. Ama sadece şuradaki ışığı
Icardi.
bulabildim. Çünkü yani buradaki ışıklar şu an açık. Birazcık şey, bizim ışıklar yani böyle o kadar çok ışık vermiyor.
Icardi.
O yüzden özür dilerim.
Bugün topumuz da var yanımızda.
Ben bunu kantinden aldım.
Baby da Fenerbahçeli olsun mu?
Olur. Bir dakika.
Hayır. O Fenerbahçe şey değilmiş, tamam. O şeymiş. Star Wars işareti. Fenerbahçeymiş.
Arkadaşlar Yoda'mız yemeği ne diye soruyorsunuz ve yatağı ne diye soruyorsunuz.
Fenerbahçe.
Ben hemen göstereyim size.
Sormuyorsunuz vardı. Söyleyecek bir tek. İlk videomuzda nasıl sormuş olabilir? Hem canlı yayın başlattığımızda sorabiliyorlar.
Şimdi ben onun yatağını kuruyorum.
Hadi. Icardi.
O da uyuyor. Şimdi size uyumasını göstereceğim. Ama ilk önce hemen yatağını kuruyorum.
Icardi.
Böyle ilk önce şöyle iki bir tane şeyi bir araya getiriyorum. Ve üstüne küçük bir örtü örtüyorum.
Firari. Tamam. Biraz da kararlı. Bunlar biraz da kararlı.
Şimdi
Kararlı.
tatlışımız.
Karar, karar.
Şimdi uyutuyorum onu.
Karar.
Yavaş yavaş yapalım. Şimdi bekliyoruz.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi uyuyor.
Uyudu. Niye uyandırdın? Uyudu şu an.
Gerçekten sessiz olmayınca şey yapıyor. Bak.
Yapma, uyanacak.
Bakın uyanıyor. Ses yapınca.
Siz hangi yemeği yiyor diye sormuşsunuz. Şunu yiyor.
Hayır, söylüyoruz. Sormuyoruz.
Söylüyoruz.
Sorma.
Şundan yiyor. Bekle.
Arkadaşlar bu arada topla da oyunları oynayacağız çünkü Baby da biraz büyük.
Şimdi böyle bir şey,
Şimdi Icardi. Icardi.
şeftalili bir şey. Bunu açmak çok kolay. Şuraya yemek doldursun. Hatta ben hemen doldurayım yemeğimizi.
Şefkatli. Şefkatli. Şef, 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 şefkatli.
Tamam.
Şef, şef, şef.
Şimdi buradan besleniyor.
Şefkatli.
Şimdi çok az güzel. Ama tabii ki bana özel olmadığı için Yoda'mız yiyor. Hadi bakalım. Ama
Yodamızda futbol oynuyor. Arkadaşlar şaka şaka. Arkadaşlar Yodamızda biraz da.
birazdan efsane olacak. Bunun içinde su var bu arada. Ben size şöyle az var. Bu sefer de benim kafama.
Arkadaşlar bu arada
Bekle, Yoda'ya çok dikkat etmemiz gerek. Yani karpuza. Ben size emanet edeceğim şimdi Yoda'yı. O yüzden şu masayı bir boşaltalım.
çekti. Burada arkadaşlar bir saat emanet edecek Yoda bize.
Yoda'nın evi gibi yapacağız.
Yoda'yla vakitler geçireceğiz. Şaka şaka.
Bu
Icardi. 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 Arkadaşlar. Burada ben video ile ilgilenmiyorum da. Pardon. Dalmışım.
arkadaşlar. Bu Yoda'nın
Size serimizi göstereyim şöyle.
tam bunun işi hep göstermekte, siz boş verin. Squidward. Sünger Bob nerede? İçinde. Squidward oradaydı. Sünger Bob. Sünger Bob burada. Geri burada. Bir de ne eksik? Bu kadardı. Aslında 5 seride olması gerek. 1, 2,
6, 8.
3, 4, Bunu aynı. Ha. Bize aslında 6 seri var. Bundan Squidward'dan bizde 2 tane var. Plankton. Sandy.
Plankton.
Hayır hayır.
Arkadaşlar böyle bu 2 saattir uyuyor.
Patrick. Sandy.
Nerede bu çocuk?
Şey.
Ya çocuk ters dönmüş ya. Çocuk ters takla atmış ya.
Hazır dur. Squidward. Şimdi. Patrick. Ve Sam Plankton. Bunlar işte. Söyleyeyim size. Sünger Bob, Gary, Plankton, Patrick, Sandy ve Squidward. Ay Squidward diyorum, Plankton. İlk önce en alttakini size doğru göstereyim. Yüzü gözüküyor. Şimdi şöyle. Şimdi. Bu da döndüğüne göre Patrick'i döndürelim.
Orada.
Sence zaten dönük. Bir de Plankton. Tamam.
Dur, şimdi Baby Yoda'nın uyanma saati geldi.
Evet. Baby Yoda'ya yemekler vereceğiz. Ben şu seriyi şuradan... <gasps> Burası ıslak.
Yapacak bir şey yok İnşallah.
Yoda'nın hiçbir yerine gelmemiş. Hemen peçete gerekiyor bize.
Niye?
Hemen getir. Kurulacağız çünkü Yoda burada olması gerek. Yoksa bak Yoda bozulur, görürsün.
Şaka şaka.
Çabuk.
Geldim.
Ya bu kağıt.
Kağıtla da yapmaz.
Hayır olmadı Azur. Bana git peçete getir. Peçete. Bakayım temizlenmiş mi?
Olmuş gibi.
Olmuş olmuş. Yeter amına. Bekle. Hayır. Kafama. Şöyle yapacağım ben.
Arkadaşlar bu arada Yoda bunlar ilk videomuz olduğu için kesinlikle like atıp abone olmayı unutmayın. Kesin bunu yapın. Kesin.
Tamam şimdi.
Yapamam. Allah.
Ya yeter artık ya.
Bu arada sakın dislike atmayın. Sizi öldürürüm.
Tamam. Şimdi Yoda'nın yatağını tam şuraya koyacağım.
Hatta sizi görün. Şöyle. Hatta ben şuraya koyayım. Rahatça yatsın minik. Şöyle. Orada fark ettiyseniz üstünde de Yoda var. Yoda'nın kolyesi ona küçük geldiği için ben takıyorum. Hemen. Yoda'mızın yatağı hazır. Yoda korkma. Bu onun yemeği. İçinde yemek var.
Arkadaşlar bu arada
Böyle elmaslı bir kutunun içinde var yemeği. Şunu şuraya koyacağım böyle. Ve Yoda'mız.
Yoda'mızı şimdi
Karpuz. Beğendin mi? Beğenmiş.
Bakın arkadaşlar, şöyle yapınca ses çıkıyor. Böyle yap.
Başını okşayınca çıkartıyor. Bir de yatırınca uyuyor ve arkalarında modları var.
Bakın uyuyor.
Elleme olur. Uyudu bile.
Uyudu. Uyudu bile.
Sonra ses çıkartmıyor. Rahatsız etmesinler diye. Bakın. Şimdi ses çıkartmayacak. Şimdi sustu. Ama hala gözleri kapalı. Şimdi uyumuş halini göstereceğim size.
Şöyle.
Bekle.
Şimdi uyan. Şimdi uyandıralım.
Hayır hayır.
Şaka şaka. Şimdi uyandıralım.
Olur hayır. Masaya niye çıktın?
Şimdi uyandıralım.
Uyandıracaksın. Hayır, hiçbir zaman uyandırmayacağım.
Arkadaşlar parti yapalım mı?
Hayır.
Parti yap.
Masaya çıkma, masaya çıkma.
O zaman bari oturmaya koysaydım.
Aa. Seninki orada.
Yok. Bu arada burada videolarımızı çekeceğiz. Arka planımız bu.
Geldik.
Geldik.
Yoda'nın doğum günü olacak ikinci bölümde. Lütfen yani
Like atmayı unutmayın.
kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Ve like atmayı.
Bugünlük bu kadardı. İkinci videoda Yoda'nın sabah uyanıp günlük ritmini size göstereceğiz.
Şimdi uyandım.
Üçüncü bölümde. Ve 5000 like gelirse zaten az kaldı. Daha 1 milyon bile olmadık. Sıfırız daha.
Arkadaşlar lütfen 100 tane like atın.
Yani daha yeni yükledik yani.
Lütfen.
100K like.
Hayır, 100K çok. 100 like atarsanız Bu Yoda'nın okula gitmesini yapacağız. Ama yapmazsanız da başka bir okula gitmesini yaparız.
Evet.
Arkadaşlarıyla konuşmasını böyle yaparız.
Ama başka arkadaşı yok ki onun. Bu arada benim en büyük hayalim Yoda'ydı ve aldık. Dün geldi ofise.
Şunlarla konuşuyorsun.
Yani çok... <laughs> Yani bu benim için acayip güzel bir sevinç.
Hadi la geç.
Kolyesi de çok değişik, iskelet gibi.
İskelet kapı.
Yoda'nın iskeleti. Ama Yoda'yı olmadığı için maalesef ben takıyorum.
Arkadaşlar Trendyol'da çok güzel takılı gösteriyor ama verdiklerinde bok gibi ya.
Burada o küpeyi biz taktık. Herkes takıyordu, ben de takayım dedim. Birisini kendimden aldım, birisini annemden aldım.
Gösterelim mi? Göstereceğiz. Göstereceğiz.
Karpuz.
Küpeleri.
Günaydın. Burada küpeleri var. Ama burada yok. Öyle. Uyu bakalım Yoda.
Arkadaşlar görüşürüz.
Bakın bakın en güzel kısmı. Ne gülüyor.
Arkadaşlar yarın yeni video geliyor.
Ve kanalımıza like atmayı ve
Abone olmayı kesinlikle unutmayın.
unutmayın. Ve papa.
Görüşürüz.